Baba Torik.
Herkese merhabalar. 20 yaş altı Dünya Şampiyonası'nda artık gruplarda son maçlar ve bundan sonra da bir üst tura için son şanslar oynanacak. Bu maçlardan birisinde de Mısır'la İngiltere karşı karşıya gelecek. İngiltere gruptaki ilk iki maçında berabere kalmıştı. Hatta ilk maçında Irak karşısında 2-0 öne geçmesine rağmen daha sonra yediği 2 golle 90 artı 1'de gelen golle birlikte 2-2 berabere kalmıştı. Klasik aslında İngiliz futbolu sendromu devam ediyor. Gruptan çıksa bile gerçekten çok zor bela çıkmış olacaklar. Mısır ise ilk iki maçını da aynı skorlarla 2-1 kaybetti. Aslında iki maçta da kazanabilirlerdi. Maçları çevirebilirlerdi de ama şanssızlık onları bırakmadı ve maçları kaybettiği için, ilk iki maçı kaybettiği için şu anda gruptan çıkma şansları yok. Onlar için sadece bir formalite maçı olacak. İngilizlerin ben bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum ama 1-0 gibi gene zorla bir skorla kazanacaklardır ve üst tur için diğer maçlardan gelecek skoru bekleyeceklerdir.